Aa, şu internet hesabıma bakayım. Geçen de bir video yüklemişim de bakalım. Esinlenmiştim ama inşallah telif yememişimdir. Lan telif yemişim oğlum, bu ne? Telif yemişim, olamaz. Bakayım neden telif yemişim. Aa, beklediğim gibi ya. Telif hakkı varmış oranın resmi. Ben niye bunu yaptım? Hayır. Alo, alo, ha. Merhaba beyefendi. Ee, galiba ben bir hata yaptım da sizden e, galiba telif yedim. E, acaba hesabımı yine ki, telifini e, kaldırır mısınız bak? Demek o sensin ya. Aa, bunda pişman olacaksın tamam mı? Senin bütün hesabın çökecek oğlum. Sen daha benim kim olduğumu tanımamışsın. Benim videomu kopyalamayacaktın oğlum bak. İşin bitecek, anladın mı? Artık o kanalı unut, o hesabı unut, kullanamayacaksın. Ee, yeter mi pişmanız diye üzerime çıktın sen de ulan. Allah Allah, sıkıysa yap, sıkıysa yap, Allah Allah. Elinden geleni ardına koyma oğlum, tamam mı? Seni bitireceğim bak, bitireceğim. Şuna bak ya, adamı arıyoruz, özür diliyoruz, bir dediklerine bak. Ama sıkıysa yapsın, ben de gider yeni hesap açarım kardeşim ya, Allah Allah. Sıkıysa yapsın, Allah Allah, ondan korkan onun gibi olsun. Ay bir şu mağdur programlarına bakayım ya, uzun süredir izlemiyorum. Ay, bir ay oldu. Neyse açalım bakalım, daha şimdi başlamış bir de. Hepinize merhaba sayın seyirciler. Ee, programımıza bugün bir konuğumuz davet edildi. Kendisi Halil Bey. Evet, Halil Bey. Şimdi nasıl bir sorun yaşadığına bakacağız. Sizi dinliyoruz Halil Bey. Umarım sorununuzu çözebiliriz. Sormayın Numan Bey. Bir tane adam benim çektiğim, emek verdiğim videomu kopyalamış ve ben benim kadar para kazanmış. Ona her ne kadar telif hakkımı atsam ve telif yese de beni tehdit ediyordu telefonda. Pekala Halil Bey. O zaman gelin de şu adamın konumuna gidelim de bir evine baskın yapalım, değil mi? Bakalım pişman mıymış yoksa pişman değilmiş. Eğer pişman değilse polis ekiplerimiz onu tutuklayacaktır. Ne? Şu adama bak lan. Habere çıkmış, bir de evime baskın yapmaya geliyorlar şimdi. Allah'ım, kaçmam lazım. Demek buradasın. Yerinde olsan kıpırdamazdın dostum. Ellerini havaya kaldır. Neresi lan burası? Allah, beni bu araya kapattılar ya. Allah Allah. Olamaz ya. Of. Görüyorum ki ayılmışsınız Ahmet Bey. Beni niye buraya getirdiniz kardeşim, Allah Allah. Niye buradayım? Ne zaman çıkacağım? Biliyorsun telif hakkına girmek büyük bir suçtur. O yüzden bir süre seni burada ziyaretçimiz kabul edeceğiz. Bir süre buradasın.
Ah, ne yapacağım ben şimdi? Ay, galiba tek bir çare kaldı. O da kaçmak.